Kulum, musi'ul leyl, gecenin günahkarı gel, gündüzün tevvabı ol. Allah geceleri tövbeleri kabul edendir. Ha diyeceksiniz. Yeniden dönebilsek dünyaya, sen gemiyi çoktan kaçırdın, limandan ayrıldı kurtuluş gemisi. Kurtuluş gemisi Kur'an'dı, kurtuluş gemisi Hazreti Muhammed'di, kurtuluş gemisi tövbeydi. Ama sen Allah'sın, sen Rab'sın, sen ilahsın, sen Kuddüs olansın, sen Rahman ve Rahim olansın. Onun için sen affetmeyi seversin. Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti öncelikle hepinizin üzerine olsun ve hepiniz efendim bu akşam, bu hafta sonu Sultanahmet Meydanı'na, ATV'ye yani bize hepiniz konuk oldunuz. Efendim hoş geldiniz, onur verdiniz, şeref verdiniz. Efendim bugün Sultanahmet Meydanı güzel günlerinden birini, tarihi günlerinden birini yaşıyor. Maşallah büyük bir kalabalık var. Ne güzel işte kalpler birleşiyor. Allah mutluluğumuzu daim eylesin. Allah sevgimizi daim eylesin. Birliğimizi daim eylesin. Beraberliğimizi daim eylesin. Kardeşliğimizi daim eylesin. Ben şu anda buraya giremeyen kenardaki dostlarıma da selam ve saygılarımı iletiyorum. Hepsini kucaklıyoruz candan. Diğer arkadaşlarımıza da hepsine sevgilerimizi iletiyoruz. Sizlere de saygılarımı iletiyorum.
Efendim, işte Ramazan'ın toplum üzerindeki etkileri, İslam'ın o güzel ölçülerinin doğru yaşandığında nasıl bir sevgi halesi oluşturduğunun en güzel örneği ve ispatı sizlersiniz. Bu güzel görüntüyü buradan bütün dünyaya bu mesajı siz veriyorsunuz. Onun için her birinize özel teşekkür ediyorum. Her birinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum efendim. Beyefendileri, hanımefendilere de saygılarımı iletiyorum. Sağ olun. Efendim bugünün duasını paylaşalım beraberce. Biliyorsunuz her gece küçük bir dua paylaşıyoruz. Yüreklerimiz aynı duayla çarpsın diye. Dualar birleşince yüreklerde, ağızlar ittifak edince bir yerde rahmet kapıları mutlaka açılacaktır. Allah öncelikle şunu söyleyeyim. Her birinizin yüreğinde ne varsa Allah nasip eylesin. Hanginizin isteği neyse Allah onu versin inşallah. Ya Rabbi, doğru olana muhalefet etmekten, batılı hakka tercih etmekten, kötülükte ısrarcı olmaktan sana sığınırım. Ya Rabbi, günahları küçümsemekten, bize iyilik edenleri unutmaktan, vefasız olmaktan sana sığınırım. Ya Rabbi, ihtiyacı olana yardımı esirgemekten, hakkımız olmayanı talep etmekten, ilmi konularda bilgisizce konuşmaktan sana sığınırım. Efendim Rabbim bütün bu dualarımızı hep beraber daim eylesin. Bir daha beraber söyleyeyim. Siz de beraberce paylaşalım mı? Hadi hadi bakalım. Ya Rabbi, doğru olana muhalefetten, batılı hakka tercih etmekten sana sığınırım. Kötülükte ısrarcı olmaktan sana sığınırım. Ya Rabbi, günahları küçümsemekten sana sığınırım. Bizlere iyilik edenleri unutmaktan, vefasızlıktan sana sığınırız. İhtiyacı olana yardımı esirgemekten sana sığınırım. Hakkımız olmayanı istemekten sana sığınırız. Rabbim bu duamızı da kabul eyle inşallah. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim o gülünüz için. Teşekkürlerimi iletiyorum. Bir de sorun mu var? Tamam, arkadaşlarımız o soruyu da getirecek. Çiçeğini de getirecek. Tamam. Bana gelecek inşallah sorunuzu cevaplandıracağım. Hanımefendi, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar.
Sizleri iyi görünce biz de iyi oluyoruz elhamdülillah. İyi Ramazanlar.
Sağ olun hocam. Hocam benim size bir sorum olacaktı. Benim babaannem vefat etmeden önce bize her defasında ben eğer bir gün vefat edersem beni kesinlikle ve kesinlikle morga koymayın. Direkt defnetin demişti. Biz ama maalesef ki babaannemin bu vasiyetini yerine getiremeyerek bir gün boyunca beklettik. Bunun bize bir günahı var mı hocam?
Yani günahı yok çünkü kasti bir şey yok. Tabi baba anneniz morgtan, hani morgun verdiği bir görüntü var. İnsanı ürküten bir görüntüsü var. Bir de insanlar orada donuyor. Onun vermiş olduğu bir ürküntüden dolayı böyle söylemiştir. Zaten ölüler üşümezler yani. Ölüler için böyle bir şey yok. Eğer Allah onları affetmişse dünyevi endişelerden uzaklardır. Dünyadaki acılardan, sıkıntılardan uzaktırlar. Onun için onun korkusu yersiz bir korku idi. Siz de kasti olarak inadına annenizi morga koymadınız. Yani anneannenizi. Efendim?
İnadına koymadık hocam.
Elbette, elbette ki.
Gerekliydi, o yüzden koyduk.
Elbette ki bundan dolayı bir günah olmaz, bir sıkıntı olmaz, canınız rahat olsun yani.
Bir şey daha söyleyeceğim. Adıyaman Gölbaşı'dakilere selam gönderiyorum.
Evet, biz de Adıyaman halkına selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Gölbaşı dahil olmak üzere. Efendim, hanımefendi buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Hoş geldin. Aleyküm.
Hoş bulduk. Ta Sinop'tan geldim seni görmek için.
Sivas'tan, Sinop'tan, oradan buraya kadar şeref getirdin.
Sinop. Çok çok selam getirdim sana.
Ellerinden öperim, ellerinden öperim. Sağ ol, var ol.
Sağ ol. Allah razı olsun. Nasıl diyeyim? Ben 3 sene oldu adamı kaybettim. Ama çok ağlıyorum. Ağlamak günah mı?
Demek ki adamı çok seviyordun.
Çok seviyordum.
Ya o da seni çok seviyordu inşallah.
O da seviyordu beni. 15 yaşında geldim ben onu. Çok seviyordum. Ama çok ağlıyorum. Ağlamadan duramıyorum.
Ya ama olsun, ağlamak normal bir şey. Sen isyan etmiyorsun ki. Sen Allah'a bir şey söylemiyorsun ki. Allah'ım niye onu aldın, niye bunu yaptın demiyorsun sen.
Evet. Demiyorum ama ağlıyorum.
Normaldir, ağlayacaksın tabii ki. Ağlamandan dolayı yani ölüye gözyaşı döküldüğü zaman ölü bundan dolayı azap görmez.
Evet. Evet.
Sana da günah yazılmaz. Çünkü sen hasret çekiyorsun.
İnşallah. Evet.
Onu çok sevmiştin.
Çok seviyordum.
Normal bir hanımefendinin de eşinin arkasından ağlaması kadar normal bir şey olamaz.
Çok dua ediyorum ona.
Ama
Çok seviyordum onu.
maşallah ne mutlu, ne mutlu ona ki böyle hanımefendi bir ablamız, teyzemiz onu seviyor. Senin yapman gereken ağlamak yerine teyzem, ağlamak yerine Bir defa mezarına gidebilirsin. Problem yok.
Gidiyorum. Mezarına gidiyorum, okuyorum.
Mezarına gittiğinde seni duyuyor. Merak etme.
Evet, rüyalarımda çok görüyorum.
Senin selamını alır. Merak etme. Senin okumuş olduğun duaları, fatihaları duyar. Merak etme. Senden memnun olur. Merak etme.
Evet.
Ahirette de inşallah Allah ikinizi beraber aynı cennete koyar.
İnşallah. Allah büyüktür.
Allah büyüktür inşallah.
Onu bir de oruç borçları vardı. Hasta oldu, bir sene felç vurdu, tutamadı.
Evet.
O oruç borçlarını nasıl vereceğim, nasıl ödeyeceğim?
Evet.
Onu aylığını alıyorum çünkü.
Senin paran yok.
Param var.
Var mı paran?
Onu aylığını alıyorum.
<laughs> <laughs> Aylığını arıyorsan arada bir onun niyetiyle 20 lira, 20 lira, 20 lira bir de fakirlere ver.
Onu aylıklarını alıyorum, param var. Veriyorum.
Verdikçe de say.
Onları aylık aldıkça veriyorum da.
Tamam, iyi ediyorsun.
Onun niyetini.
Kaç gün tutamadı böyle?
Bir ay tutamadı bir sene işte.
Bir ay tutamadı. O bir aylık günde bile hani 600 lira verirsen yeter.
Felç vurdu. Tamam.
Tamam mı?
O oldu.
Yetmiyorsa 400 lira verirsin. Gücün ne yetiyorsa.
Almanya'da torunlarımın gözlerinden öptüm. Gülcan, Aycan, Bircan, Yavuz, Ceyda, Ebru hepsine çok çok selam söylüyorum. Sinop'ta oğlum, gelinim var, komşularım var. Onlara da çok selam söylüyorum.
Hadi biz de senin ellerinden öpüyoruz. Allah uzun ömürler versin inşallah. Evet efendim, hemen sorumuzu. Delikanlı hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
İyisin inşallah.
İyiyim.
Allah seni uzun ömürlü etsin.
Amin hocam.
Nereden geldin?
Hocam Kartal'da.
Kartal'dan ta buraya geldin.
Evet hocam.
Program için geldin. Maşallah. Hadi bakayım sor sorunu.
Hocam erkeklerin küpe takması günah mı?
Sen küpe takmamışsın.
Evet. Ama merak ediyorum hocam.
Şimdi günah demesi, günahtır desem takmayacaksın.
Hocam zaten takmam ama merak ettiğim için soruyorum.
Tamam, aferin bak, akıllı bir çocuk. Takmam zaten ama diyor. Şimdi delikanlı, biz küpeye haramdır demiyoruz. Çünkü küpe takanlar başkasına benzemek için takmıyorlar. Gençler heveslerini almak istiyorlar. Bizim kültürümüzde, bizim ananemizde, tamam mı delikanlı? Yani küpe pek yok. İşte Yavuz'un taktığı söylenir vesaire vesaire. Bizim ölçümüz, tabii büyüklerimize saygımız çok ama bizim ölçümüz Hazreti Muhammed'tir. Aleyhisselatü Vesselam. Biz sevgili peygambere bakarız. O ne yapmış? Onu yaparız. Onun için bizim kültürümüzde de, geleneğimizde de küpe yoktur pek. Takmamasını tavsiye ediyoruz. Ama bir delikanlımız, bir gencimiz hani hevesimi alayım diye takmışsa çıkar onu bakayım, sen cehenneme gireceksin filan da demeyiz. Kimseyi cehennemle de korkutmayız. Hevesini aldıktan sonra çıkarır deriz. Ama sen takma. Oldu mu?
Teşekkürler hocam.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Allah seni bağışlasın. Efendim ekran başından gelen bir sorumuz var her gün. O soruyu da ben şimdi alayım. Diyor ki hocam biriyle küs olmak, konuşmamak orucu zedeler mi diye sormuş. Arkadaşlar <clears throat> bir Müslümanın <clears throat> Diğer bir Müslümana 3 günden fazla küs kalması dinen caiz değildir. Bir Müslümanın diğer bir Müslümana 3 günden fazla küs kalması doğru değildir. Küs kalan insanın orucu kabul olur mu? Oruç kabul olur, namazı kabul olur, zekatı, haccı, diğer ibadetleri kabul olur. Çünkü onun şartları, namazın şartları, orucun şartları başka. O şartlar içinde küs kalmayacak diye bir şey yok. Ama görülmeyen şartlar var, manevi şartlar. O şartlardan biri de nedir? Sevgi, merhamet, haksızlık yapmamak, haram yememek, işte küs kalmamak. Onun için küs kalan kardeşimizin manevi yönden orucu zedelenir ama maddi yönden orucu oruçtur. Oruç tutmuştur, orucuna hiçbir zarar gelmemiştir. Evet, devam ediyoruz.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Hoş geldiniz hanımefendi, iyi Ramazanlar.
Size bir soru soracağım.
Tabii.
Hocam hep kötü anne, üvey annelere kötü deniliyor ya da öyle tip şeyler söyleniyor. Benim üvey annem beni 5 yaşından beri bakıyor ve her zaman yanımda. Ona karşı hani onun sevabı nedir?
Yani bir defa her üvey anne kötüdür diye bir şey olamaz. Olur mu öyle şey? Yani bu insanın tabiatına aykırı. Nice üvey anne var, öz anne kadar merhametlidir. Belki öz annenin yapamadığını yapıyor. Olur mu? Biz annelere üvey olsun, has olsun hepsine saygımız, sevgimiz çok. Toplumda da sevgi, saygı çoktur. Onların da ellerinden öpüyoruz.
Hocam hatta yanımda annem, üvey annem.
Üvey anneniz mi?
Evet.
Ama maşallah ablanız gibi Allah hayırlı ömürler versin. Ne güzel. Hanımefendi, sizi tebrik ediyorum. Sizi kutluyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Yani üvey kızınız, yani eşinizden olan kızınız sizin hakkınızda böyle hüsnü zanda, iyi şeyde, güzel şeyler söylüyorsa bundan çok mutlu olmanız gerekir. Biz sizin adınıza mutlu olduk. Ne mutlu size. Ona bu güzel sevgiyi yaşattığınız için sizi tebrik ediyoruz. Hatta sizi kutluyoruz ve sizi alkışlıyoruz.
Teşekkür.
Sağ olun, var olun. Evet efendim, evet efendim. Üvey anne, öz anne gibi olur tabii ki. Yani ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar. Bizim halk tabiri. Üvey anne de o anadandır yani. Ağlarsa anam ağlar, yani öz ve üvey anne ağlar. Gerisi yalan ağlar demişler. O da doğru değil ha. Yani insanlar da birbirine özden, gönülden ağlayabiliyor bazen. Yani herkes hakkında böyle bir cümle kullanmak doğru değildir. Hanımefendi hoş geldiniz.
Bulduk. İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
İyi Ramazanlar dilerim. Sağ olun.
Hocam benim kaynanam çok eziyet ederdi. Hiç yemek vermezdi.
Evet.
Hamileydim, hiç yemek vermezdi. Hep kilitlerdi kapıları. Ama o ölünce 2 sene sonra ben de aç gitmeyeceğim dedim. Onun cenazesinden giderken karnımı doyurdum, öyle gittim. Günahı var mı?
<laughs> Yani sırf ona inaden mi yedin?
Aynen öyle.
Ama sen acıktığın için yemişsindir. Sen acıktığın için yemek yemişsindir. Çünkü bizde kindarlık yoktur yani. Olmaması gerekiyor. Yanlış yapmışsa o yanlışıyla Allah'ın huzuruna gitmiştir. Allah o yanlışından dolayı onu sorguya çekecektir tabii ki. Size düşen ona dua etmektir yine.
Ya yine dua.
Ve ona hakkınızı helal etmenizi tavsiye ederim. Çünkü men farraca an mu'minin kurbeten min kurabid dünya farracallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. Kim bir Müslümanın dünyadaki bir sıkıntısını giderirse, onu açarsa yani, Allah da onun ahiretteki sıkıntısını giderir diyor.
Evet.
Sevgililer sevgilisi efendimim, peygamberim yani. Onun için siz affedici olun, Allah da sizi affeder inşallah.
Allah razı olsun.
Şimdi yakında sınav var. Beni gören gençler her yerde hocam sınav var, sınav var, sınav var. Lütfen sınav sorusu paylaşır mısın diye söylüyorlar. Ben bir iki sınav sorusu paylaşayım. Onlar da ekrandan telefona çeksinler. Yani ekran kopya da vereyim böylece. Hani yazmakta zorlanabilirsiniz ama ben ekrana verdiğimde onu çekerseniz böylece siz de o duaları almış olursunuz. Ama lütfen dua tek başına yetmez. Çalışmanız gerekir değil mi? Tevekkül edin ama tevekkülden önce atını sağlam kazığa bağla demiş. Deveni sağlam kazığa bağla demiş sevgili Peygamberimiz. Yani biz çalışmadan sürekli elimizi açıp Allah'ım ver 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 desek Allah vermez. Allah diyor ki ve leyse lil insani illa ma sa'a. İnsanoğlu için ancak çalışının karşılığı var. Çalışırsanız kazanırsınız. Ya Rabbi göğsümü ve gönlümü genişlet. İşimi kolaylaştır. Dilimin bağını çöz. Sözümü anlaşılır eyle. Bu bir ayeti kerime. Hazreti Musa'nın Firavun'la görüşmeden önce okuduğu ayettir bu. Okuduğu duadır. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri diye başlayan bir dua, bir ayet. Yani bir daha söyleyeyim. Ya Rabbi göğsümü ve gönlümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimin bağını çöz, sözümü anlaşılır hale getir diye dua etmiştir. Erken uyuyun çocuklar, uykusuz girmeyin. Efendim cevaplandırmaya başlamadan önce Bismillah çekin, Allah'ım bana yardımcı ol diye imtihanda söyleyiniz. Bilmediğiniz soruyu geçin, bildiğiniz sorularda yoğunlaşmaya çalışınız. Bilin ki imtihan çok önemli ama her şey değildir. Siz imtihandan, sınavdan daha önemlisiniz. Kazandığınızda iyi olur, kaybettiğinizde üzülmeyiniz. Birçok önünüze seçenek gelebilir. Lütfen kendinizi zinde ve güçlü hissedin çocuklar. Siz, bütün gençlere diyorum, sizin sağlığınız her türlü okuldan çok daha önemlidir. Yeter ki siz sağ olun, akıl sağlığınız, vücut sağlığınız yerinde olsun, gerisi gelir netice itibariyle.
Bir de şu dua var. Hepinizin aslında bildiği bir dua. Onu da söyleyelim. Ve bunu da gençlere söyleyelim, ezberlesinler. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ben okuyayım, arkamdan okur musunuz? Hadi beraber okuyalım bu duayı. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Bir de okuyalım. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Yani anlamı şu: Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla bitirmeyi nasip eyle. Amin. Hanımefendi, kızım buyurun.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Hepimize inşallah kızım. Sağ olun.
Size bir sorum olacaktı. Hocam internette 13 rakamı uğursuz diyorlar. Doğru mu?
Hayır, hiç ilgisi yok. Otellerde bile bazen 13 sayısı bulunmuyor. Onun ayrı bir hikayesi var şu anda iftar saatinde. Onu ben anlatmak istemiyorum. Çünkü Müslümanların bazı kazandıkları zaferlerle ilintili bir rakam o rakam. Oradan birileri kendilerine bir uğursuzluk. Bizden kaynaklanmıyor. O başka ülkelerde kaynaklanan bir düşünce, bir zihniyet. Bize göre 13. Bize göre rakamın uğursuzu yok. Uğursuzluk diye bir kavram yok. Tam aksine güzel görmek, uğurlu görmek var. Tamam mı? Her şeyi uğurlu ve olumlu göreceksiniz. Böyle şeyler kafanızı kızım sakın takmayınız. 13. koltuklara oturun uçakta. Bir sıkıntı olmaz yani. Uçak hep beraber gidiyor çünkü zaten. Beraber ayaklanıyor, hareketleniyor. İnşallah sağlık içinde de iner Allah'ın izniyle.
Hocam.
Hanımefendi buyurun.
Selamünaleyküm hocam.
Hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar.
Size de.
Benim sorum şu hocam. 40 gün kardeşim Fırat'ta boğuldu hocam. 40 gün cesedine ulaşılmadı. Onun şehitlik mertebesi var mı?
Bulamadınız. 40 gün önce mi oldu bu olay?
40 gün içinde kaldı hocam, bulamadık.
Sonra buldunuz mu?
40 gün sonra bulduk hocam.
Ha, 40 gün sonra buldunuz.
Evet.
Size düşen orada tabii onu kefenlemek, cenaze namazını kılıp gömmek. Doğru mu? Sevgili hanımefendi, Peygamberimiz bir hadisinde el-gariku, el-hariku, el-mebtunu şehidun diye uzun bir şey var. Yani yanarak ölen şehittir diyor. Boğularak ölen şehittir diyor. Efendim boğularak ölen şehit. El-mehdumu şehidun. Yani göçük altında, depremin altında kalıp ölen şehittir. Bu nedenle kardeşiniz elbette ki şehittir inşallah Allah'ın huzurunda. Allah makamını cennet eylesin.
Bekliyor hocam.
Efendim?
Gaziantep'tekiler selam bekliyor.
Peki biz bütün Gaziantep'e ve Gaziantep'li dostlarımıza selamlarımızı iletiyoruz. Allah onlara esenlikler nasip eylesin inşallah. Evet, ne yapalım? Bir dua edelim mi beraberce?
Duaya hazırız herhalde. Evet, hadi bakalım. Rabbim belki içimizdeki birinin, içinizden birinin duası hürmetine Rabbim belki tümümüzün bir duamızı kabul eder. Çünkü hepimizin günahı var, eksik çok, azı çoğu, ama Rabbim dualarımızı kabul eyler inşallah. Amin. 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 Ya mucibe sailin ve ya erhamer rahimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve ashabihi ecmain. İlahi ya Rabbi, bir grup vaktine daha geldik. Sevgili Peygamberimiz bizim için kendisinden bahsederken ben ikindi sonrasının güneşi gibiyim demişti. Dünyanın kalan ömrü giden ömrüne göre çok azdır. Biz insanlar, biz belki yaşamayacağız ama bizden sonraki nesiller kaç yıl sonra kim bilir, Allah bilir ama kıyameti yaşayacaklardır. Ya Rabbi, öldüğümüz gün, hesaba çekildiğimiz gün, mahşere gittiğimiz gün ve dirildiğimiz gün kurbanın olayım, bizlere merhamet eyle ya Rabbi. Bizleri af eyle ya Rabbi. Günahlarımızı ört ya Rabbi. İstiğfarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kalbimizi temiz eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi halis eyle ya Rabbi. Sana vuslatı kolay eyle ya Rabbi. Ölümün dehşetini yaşadığımız bir anda Hazreti Muhammedül Emin Efendimiz'i görerek gönlü yerinde, aklı yerinde bir şekilde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, nasıl bugün Allah için burada bir araya geldikse, mahşer gününde de sevgililer sevgilisi Efendimizin hamd sancağı altında, şefaat sancağı altında buluşmayı ve cennete girmeyi, cennete babalarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz ve sevdiklerimizle beraber olmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa nasip eyle. Dertlilere deva nasip eyle. Hiç kimseyi aç susuz bıraktırma ya Rabbi. Dünya ve ahirette ilgili kim ne arzu ediyorsa bütün arzularını lütfeyle ya Rabbi. Lütfeyle ya Rabbi. Lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kadir Gecesi'ne hayırla ulaşmayı nasip eyle. Bayrama hayırla ulaşmayı nasip eyle. Ya Rabbi, milletimizin tümünü birbirini sevenlerden, birbirini kucaklayanlardan eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Duaların kabulü niyetiyle, Allah rızası için ölülerimizin ruhuna gitme niyetiyle El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe İllallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.